Dünyada bir kimse ne kadar güzel, ne kadar zengin veya ne kadar sağlıklı olursa olsun ölüm kaçınılmazdır. İnsanın dünyada geçirdiği ömürse son derece kısa bir süredir. altı yedi tane on sene. Nitekim Kur'an'da bildirildiği üzere ahiret günü dünya hayatları hakkında yorum yapan kişilerin ifadeleri de bu doğrultudadır. Dedi ki, yıl sayısı olarak yeryüzünde ne kadar kaldınız? Dediler ki, bir gün ya da bir günün birazı kadar kaldık. Sayanlara sor. Oysa cennette insan ömrü süresizdir. Cennette mümin hem ölümsüz olacak hem de içinde bulunduğu nimetler sonsuza dek devam edecektir. Sonsuzluk denince sonu olmayan bir süreyi anlarız. Dolayısıyla cennette kimsenin dünyada olduğu gibi zamanla ilgili bir hesabı, düşüncesi olmayacaktır. Allah, müminlerin cennette süresiz kalacaklarını bir ayette şöyle bildirmektedir. Mutlu olanlar da artık onlar cennettedirler. Rabbinin dilemesi dışında gökler ve yer sürüp gittikçe orada süresiz kalacaklardır. Bu kesintisi olmayan bir ihsandır. Bir başka ayette ise Allah cennet ehli için çevrelerinde ölümsüzlüğe ulaşmış gençler dönüp dolaşır buyurarak gençliğin ve ölümsüzlüğün cennette bir nimet olarak yaşandığına dikkat çeker. Cennetteki sonsuz yaşam hadislerde şöyle haber verilir.
Ehli cehenneme deneydi ki, dünyadaki taşlar adedince cehennemde kalacaksınız. Buna ferahlanırlardı. Cennet ehline de denseydi ki, taşlar adedince kalacaksınız. Hüzünlenirlerdi. Lakin onlara ebediyet mukadder kılındı. Oraya giren kimseye nimetler ihtiyaç olmaksızın gelir. Orada ebedi olarak yaşar. Ölmez, elbisesi eskimez ve gençliği de gitmez. Hadiste de bildirildiği gibi cennette insanlar hep genç, güzel, sağlıklı ve dinç olacaklardır. Hem Quran ayetlerinde hem de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde cennet nimeti olarak gençliğin sonsuza kadar süreceği vurgulanmıştır. Bir Quran ayetinde bu cennet nimeti şöyle bildirilmiştir. Çevrelerinde gençlikleri ve dinçlikleri ebedi kılınmış civanlar dolaşır durur. Sen onları gördüğün zaman saçılmış birer inci sanırsın. Bir hadiste ise şöyle buyrulur. Cennete sürmeli ve sakalsız olarak Yusuf aleyhisselam güzelliğinde, Eyüp aleyhisselam muhabbetinde ve otuz yaşlarında gençler olarak girersiniz. Hadiste belirtilen otuzlu yaşlar, olgun bir kişiliğin oturduğu yüz ifadesi, konuşma, hal ve tavır olarak gençliğin en güzel dönemidir. Bu hadisten anlaşıldığı gibi cennet ehli hem genç hem de yaşıttır. Cennet ehlinin yaşıt olması Allah'tan büyük bir nimettir. Aslında Müslümanlar hangi yaşta olurlarsa olsunlar birbirleriyle son derece iyi anlaşır, kendilerinden küçük veya büyük her yaştan insanla rahatça dostluk kurabilirler. Ancak yine de cennette Müslümanların birbirlerine yaşıt olarak yaratılmaları Allah'tan sunulan ayrı bir nimet ve güzelliktir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde cennet ehlinin yaşlarının ebediyen değişmeyeceğini haber verir. Bir kimse cennetlik olarak ölünce büyük veya küçük, yaşı ne olursa olsun otuz yaşında bir kimse olarak cennete girer ve artık bu yaş ebediyen değişmez. Cehennemlikler için de durum böyledir. Kur'an'da cennettekilerin yaşıt olduklarına dikkat çekilen bir diğer ayetse şöyledir. Onları hep bakireler olarak kıldık. Eşlerine sevgiyle tutkun ve hep yaşıt.